Evet, bu dersimizde Java ile nesneye yönelik programlamaya bir giriş yapacağız. Yani giriş diyorum, çok ayrıntısını görmeyeceğiz. Şu ana kadar gördüğümüz C Sharp'ta gördüğümüz konuları Java'ya taşımasını yapacağız arkadaşlar. Bu arada ben dersimde her zaman söylerim. İster C Sharp kullanın, ister Java kullanın, ister Python kullanın, ister JavaScript kullanın, isterseniz P H P kullanın. Fark etmez arkadaşlar. Nesneye yönelik programların mantığını aldığınız anda bunların hepsine bunu yansıtabilirsiniz. Dil seçimi size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz dilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi bugün Java'ya bakalım. Java'da göreceğimiz konular bakın. Şu ana kadar zaten gördüğümüz konular arkadaşlar. Burada Java hakkında çok kısa bir bilgi verelim. Sun Microsystems e, mühendislerinden arkadaşlar e, James Gosling e, tarafından geliştirilmiş açık kaynak kodlu, nesneye yönelik, bağımsız, platform bağımsız, yüksek verimler, çok işlevli, yüksek seviyeli ve adım adım işletilen arkadaşlar bir dil Java. bin dokuz yüz doksan beş yılında arkadaşlar Sun Microsystems'in çekirdek bileşeni olarak piyasaya sürülmüştür. bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk piyasaya sürüldüğü yıl arkadaşlar. Sonra şu anda ise arkadaşlar Oracle tarafından satın alınmış bulunuyor. Çünkü Sun Microsystems arkadaşlar Oracle tarafından satın alındı ve şu an Java Oracle'da. Fakat Oracle Java'ya herhangi bir para istemiyor arkadaşlar Java için. Ee, yine açık kaynak kod olarak ve nesne, nesneye yönelik bu e, destekleyerek bizlere sunuyor. E, C ve C plus plus özelliklerini taşıyan bir dil ama en önemli özelliği arkadaşlar platform bağımsız olması. Zamanın ilklerinden arkadaşlar Java Virtual Machine sayesinde ilk hafta dersimizde anlatmıştık. Platform bağımsızlık kazanıyor. Kodlar arkadaşlar byte koda çevriliyor. Bu ara kod sayesinde arkadaşlar siz bu ara kodu alıp istediğiniz bir makineye taşıyabiliyorsunuz. Örneğin Linux, örneğin iOS, örneğin Windows. Fark etmiyor arkadaşlar. Fakat şu şartımız var. O Windows'ta, Linux'te veya iOS'ta arkadaşlar Java Virtual Machine'in uygun versiyonunun kurulu olması gerekiyor. Ondan sonra eğer kuruluysa arkadaşlar byte kodunuz çalışıyor ve çalışabilir kod da geliyor. Yani en sonunda ekrana çıktıyı üretiyor. Öyle diyelim. Burada dediğim gibi birçok versiyonu çıktı arkadaşlar. Hala da gelişmeye devam ediyor Java. Java kodunun burada nasıl çalıştığımızı göstermişiz. Bunu ilk haftada anlatmıştık arkadaşlar. Bakın Java kodlarımız. Ardından arkadaşlar byte kodumuz. Byte kodumuz arkadaşlar ve Java Virtual Machine sayesinde artık çalışabilir durumda. Bu kodu arkadaşlar çalıştırıp bir çıktı üretebilirsiniz.
Bu bölümlere geçeceğim. Biraz daha hızlandırılmış şekilde gidiyorum açıkçası. Java A P I hakkında bilgi verelim biraz. Java yazılımında kullanılan arkadaşlar yazılım kütüphaneleri genel olarak verilen isim Java A P I'leri diyorlar. Örneğin disk, grafik kartları, ağ, veri tabanı, güvenlik gibi arkadaşlar size yüzlerce konuda destek sağlıyor. Java'nın arkadaşlar birçok versiyonu bu konuda var. Bu arada şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Eğer bir geliştiriciyseniz arkadaşlar J D K'yı sisteminize indirmeniz de gerekiyor. J D K yazalım buraya. Java Development Kit arkadaşlar. Eğer geliştiriciyseniz, ama siz eğer geliştiricisi değilseniz arkadaşlar, sadece Java'yı çalıştırmak, yani bytecode'u çalıştırmak istiyorsanız Java Virtual Machine sizin için yeterli arkadaşlar. Ama diyorsanız ben compile de yapacağım hocam, o zaman size J D K da gerekli. Ve dediğim gibi uygun versiyonu. Bunun da arkadaşlar çeşitli versiyonları var. Özellikle sekiz versiyonuyla arkadaşlar sanırım on bir versiyonu çok ön plana çıkıyor. Bu arada Garbage Collector burada da var. Aynı C Sharp'ın nokta net'in de olduğu gibi arkadaşlar, nokta net'te olduğu gibi Java'da da arkadaşlar Garbage Collector devreye giriyor. Siz bir değişken arkadaşlar null yaptığınızda otomatik olarak arka planda arkadaşlar null yapılan değer bellekten temizleniyor. Normalde ne demiştik arkadaşlar? C plus plus, C gibi dillerde işte free, bazı dillerde delete gibi yordamlarla siz nesneyi öldürürsünüz. Ama burada arkadaşlar böyle bir şey yapmıyorsunuz. Bu açıdan arkadaşlar nokta net'in Java'yı kopyaladığını da söyleyebilirim. Evet. Bu arada sınıfların e, güvenlik açısından daha iyi bir dil olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ama bence C, C plus plus dilleri de arkadaşlar iyi şekilde yönetirseniz güvenlik açısından sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Olmazsa olmaz bir konumuz jar konusu var arkadaşlar. Bunun hakkında da bilgi bırakayım. Java arşiv olarak geçiyor. Bir sıkıştırma işlemi de olarak düşünebiliriz arkadaşlar bunu. E, jar ile derlenen Java kodları arkadaşlar oluşan yazılımların paketlenip taşınmasını kolay bir hale getiriyor. Yani siz jar'a çevirdiğinizde bir anlamda arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. D L L'ler gibi. Biliyorsunuz nokta net'te D L L'leri anlatmıştık arkadaşlar. Buradakiler de D L L'e benziyor. Jar dosyaları arkadaşlar bytecode blokları içeriyor. Siz jar dosyasını aldınız, sisteminize eklediniz. Örneğin arkadaşınız da bu jar dosyasını yazmış olabilir. Bunu kullanabiliyorsunuz ve içindeki sınıflarından nesneler oluşturabiliyorsunuz. Jar dosyasının yine bir sıkıştırma algoritmasına geçtiğini söylüyor bize.
Bu arada ilk Java koduna geldik. Şu ana kadar anlattıklarımız arkadaşlar, e, dikkat ettiyseniz .NET'e çok çok benzeyen özellikler de var. Sadece arkadaşlar konu isimleri değişebiliyor. Onu size söyleyeyim. Örneğin bunlar bytecode diyorlar. Microsoft başka bir isim veriyor. Garbage Collector her iki tarafta da aynı. Burada arkadaşlar ayrıca jar D L L'lere çok çok benziyor. Gibi arkadaşlar çok benzer konular var.